Ay hello, hoş geldin. Hoş geldin. Evde tekim, canım çok sıkılıyor da. Canlı yayın açtım. Camı kapatacağım bir dakika. Cam açık, çok ses geliyor. Ben geliyorum, bekleyin. Sanki çok kişi var amına koyayım. Hello. Öylesine yayın açmışım yani, pek de öyle büyük bir amacı yok. Onu söyleyeyim. Evde tek kaldım, sıkıldım. Sohbet için bir yayın açtım ama kimse yok. Herhalde millet okulda ya. Kimse yok ya. Herkes okula mı gitti hala? Ama ben okula gitmedim. Ay. Aşırı sıkıcı bir gün. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hiç kimse yok. Yazılıdan sonra okula gitmek enayiliktir. Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Dün gittim de okuldan kaçtım tabii, orası apayrı bir mevzu. O kısmı geçiyorum.
Ben bir iki dakikaya geliyorum. Bekleyin. Sanki çok kişi var, bir kişi var anasını satayım. Geri geldim. İki kişi daha gelmiş. Hoş geldiniz. Aa, yetim. Hele. <laughs> Yeni uyandım, sesim bok gibi geliyor kesin. <coughs> Ananı. <clears throat> Hava bugün çok güzel ama bayram günü yağmur yağmazsa ben neyim? Soğuk olmazsa ben neyim? Her bayram öyle oluyor amına koyayım ya. İyidir abiyetim. Sen? Neden mi? Çok üşeniyorum öncelikle e, troll videosu çekmek için. Hem bir de eskisi kadar zevk vermiyor. Yapımı da bayağı zor yani. Çünkü onun akışını düzenlemek bayağı zor. Bir de aile evi <laughs> problemleri. Tekrardan kayıt alırken hiç içten yapamıyorum ses kayıtlarını. Evet tutuyordu ama çok zor direkt videolardı. Hiç güzel değildi. Ben açıp izlediğimde mimik bile oynamıyordu mesela. Ne video fikri? Ben şey uzun bir video yapacağım bu arada. Ama şey düşük bütçeli bir vlog gibi düşünün. Kendimi göstermeyeceğim ama temsili şeyler olacak yani. Aleykümselam. Yine ben, yine ben, yine ben, yine ben. Ama bugün abim geliyor ya. Abimin gelmesi demek video çekememem demek. Video yapamamam demek. Okul var da ben gitmedim. Troll videosu valla yapasım yok. Son videomu izlediysen zaten sonda açıkladım. Elimden geldiğince. <laughs> Veletlerin oyununu mu oynayayım? Aslında aklımda bir troll fikri var da aşırı üşeniyorum. Aşırı aşırı üşeniyorum. <laughs> Onun da konusunu size söyleyeyim. Gerçi toplulukla paylaşmıştım ben ya. Demiştim zaten. Aşık olmama oyunu oynuyorum. Fanboylarını trolleyeceğim. Sözde fanboy. Onları trolleyeceğim. Evet, bir ara takipçilerimi trollemiştim. Bu yüzden bana güvenmemişlerdi bir antim çıktığında. <laughs> Şaka gibi. Ama aklıma başka troll fikri gelmedi ki benim o zamanlarda da. <clears throat> Dedim Afer fanlarını trolleyeyim, sonra diyecekler Nurdi'yi kopyalıyorsun. Belki biraz zaman geçtikten sonra yaparım. <laughs> Büyük bir sessizlik çöktü. <laughs> Gülmem geldi. Ben bir de yanlışlıkla sanal ortam yapmış olabilirim. Bir de onlarla uğraşıyorum. Başka bir hesabımdan. Bana video fikri önersenize. Sürekli mesela shorts için özellikle de. Sürekli edit atmaktan yoruldum. <laughs> Veletlerin oyununu oyna. Şu nasıl oyunlardan bahsediyorsun mesela? Ben onu çözemedim şu anda. Şeyi mi oynasam acaba? Hani oyun videosu diyorsun ya, ben direkt Granny'den başlasam mı? Korku oyunu falan onlardan mı başlasam? Velet oyunu ben oynayamam onları. Shorts için önerin. Ne yapabilirim? Yine flopladım. Yine feci flopladım. Eleştiri kanalı için de video yaptım, atmaya üşeniyorum ya. Daha video kapağı hazır değil. Burcum aslandı. <laughs> Tamam. Ay anam. Çok sıkıldım. Evde tekim yine. Evet, eleştiri kanalım var. Ama hiç videom yok. Daha video atmadım. Oğlum ben o oyunun ismini okuyamıyorum. P K X D oynayayım. Oğlum ben bir ara onu oynuyordum da çok saçma bir oyun ya. İsmi topluluğumda vardı da Allah bilir hangi tozlu raflara karıştı o. Tekrar topluluğumda paylaşırım belki.
Ama mesela ilk yaptığım videoyu da hiç beğenmedim. O yüzden tekrardan yapmayı düşünüyorum. <laughs> Ne? Sevgili mi yapıyorlar oradan? Ew. <laughs> Nefret ediyorum o işlerden. Sanaldan olmaz, hiç olmaz. Öyle şeyler. Artık uğraşmıyorum da mükemmel. Uğraşılmaz. Roblox gibi mi? Bence alakası yok. Roblox gibi değil. Ama evet, Roblox Brookhaven'a benziyor. Bu arada ben Roblox'u indirmenin yolunu buldum ha. Çok ciddiyim, buldum. <laughs> Arada oynuyorum. Ne? Oğlum, bir dakika. Yenilendi mi? Oğlum ben ilk oynadığımda cırtlak renkler vardı. Şimdi o kadar yok mu? O cırtlak renkler var ya, gözümü kör ediyordu benim. Velet var mı? Yok ya. Yok sanırım. Ben göremedim. Bu aralar iyi kahve güzel kahve oynuyorum. Sarıyor. Kafamı dağıtmak için oynuyorum. Pet takas yapıyorlar. Oho, o Roblox'ta Adopt Me'de vardı ki. Aşırı derecede sıkıldım ve susadım. Susadım. Dün böyle affedersiniz ama hayvan gibi yedim. Şu anda susadım. Hem de çok feci susadım. Bir dakika, telefonu çekeceğim. Ses geldiyse sorry. Telefondan yapıyorum. Ben orucum. Normalde ben oruç tuttuğumda falan benim şey oluyordu. Hep böyle bayağı kilo veriyordum. Ben çok hızlı kilo verebiliyorum. Bu özelliği sevmiyorum. Zaten zayıfım. İlk defa bu ay böyle oruç tuttuğumda şey olmadı. Kilo vermedim. <clears throat> Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Bana shortslarda edit dışında yapabileceğim şeyler söyleyin. Sürekli edit yapmak istemiyorum. Çok sıkıldım. Hem de aşırı derecede sıkıldım. Yaşam belirtisi evde yok. Tek ben yaşam belirtisi veriyorum. Bundan önce de bakır kertenkeleyi falan açtım. Aşırı sıkıldım. Ne? Bitches pay with the way. Ne diyor bu? Ona şey de how dare you bitch. How dare you. Tamam mı? Edit yapacağım da işte. CapCut kasıyor bende. Sorun o. Biraz şablon kullansam iyi olacak. Çünkü abim gelecek. Abim gelecek. Bu da şey demek yani. Edit yapamayacağım anlamına geliyor. Belki de telefon elimden alınacak. Kimyadan elli üç aldım ya. Çok sinirlendim bak yine. Bokum her türlü şeyden puan kırmış. Ya. Bana oyun önersenize ya, telefonuma yükleyeyim. Çok sıkılıyorum ha. İrem'e mi? <laughs> Ananı avradını. Annem arıyor. Geri döneceğim. Bekleyin.